Hala bakıyorum belediyeleri silkeleme kavramı ya da tırnak içinde tutumuyla tariflenmesinin milletin vicdanında, milletin aklında, milletin ruhunda, milletin o adalet duygusuna inandığım bakış açısında mutlak cezalandırılacaktır. Bundan hiç kuşku duymuyorum. Dolayısıyla insanın hangi yetkiyle bunu söyleyebilir diye düşünüyorum. Ben hiçbir yöneticilik ruhuma bunu sığdıramıyorum. Yani ben İstanbul Belediye Başkanı olarak diyeceğim ki farklı bir siyasi partiyle şu ilçe belediyesini gidin silkeleyin. Ya da gidin şu ilçe belediye başkanına şunu yapın. Bu denir mi? Bu denmez. Yani milletin malının korunduğu, milletin malıyla millete ait olan kurumların yönetimiyle ilgili kişisel, bireysel bir hareketle, bir cezalandırma yöntemiyle insan konuşur mu? Silkele dediği bakanın, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'nın bugün büyük mucizevi açıklamasını okudum mesela gelirken. SGK borçlarını kaynağından kesecekmiş belediyelerin. Aferin, madalya aldı şimdi. Bir bakan daha madalya aldı. Ne büyük iş başardı, değil mi? Kendisini ispat etti. Kime? Millete değil, bir kişiye. O kendini bir kişiye ispat ede dursun. Biz arkadaşlarımızla kendimizi milletimize ispat etmeye, milletimize layık olmaya devam edeceğiz. Ne yapmalı peki? Ne yapmalı? Sevgili kardeşimle, Emrah Başkanımızla diyalog yapalım. Yani ben Emrah Başkanıma bunu böyle yap dediğimde tam tersini yapmalı Emrah Başkanım. Erdemli yönetici o. Nedir o tersi? Adaletli davranmalı. Hayır, öyle yapamam, yapmam, bu makam, bu mevki ne sana ait ne bana ait diyebilmeli. Güçlü yönetici, karakterli yönetici odur. Aksini yapan milletine layık yönetici değildir. Olamaz. Bu kadar net. Kaynağından kesecekmiş. Kimin kaynağı? Milletin kaynağı. Kimin parasını keseceksin? Belediyelerin. Hangi belediyelerin? Özellikle CHP'li belediyelerin. Çünkü diğerlerine nasıl para aktardıklarını anımsatalım. Unutmayın bunları sevgili dostlarım, kıymetli hemşerilerim. Seçimden önce seçerek Kendi AK Partili belediyelerine para yollayarak 1 milyar liranın üzerinde seçim kampanyaları için Cumhurbaşkanlığının örtülü ödeneğinden para yollayarak bağış, yani geri ödenmiyor bakın. O SGK borçları o belediyelerde o zaman gene vardı. Tek dertleri ne? Çalışın, Ekrem İmamoğlu'na karşı seçimi kazanın. Cumhurbaşkanlığı örtülü ödeneğinden kendi MHP'li yol arkadaşı belediye bile dışarıda bıraktı. Bu kadar partizan, bu kadar akıl dışı. İşte onun için onlar kullandıkları ve yönettikleri kaynağın kendi kişisel kaynağı olduğunu düşünüyor. SGK borcuyla ilgili de onun için kalkıyor. Basiretsiz bir bakan böyle bir açıklama yapıyor. Kaynağından kesecek. Büyük iş. Büyük iş. Pervasız her davranışınızı millete afişe edeceğiz. Sanarsınız ki ekonominin bütün sorunlarını bizim SGK borçlarından keserek çözecekler. Millete verdikleri acınacak durumda bıraktıkları milletimizin daha da sefil olması için milletimize verdikleri asgari ücreti sanarsınız ki SGK borçlarını tahsil ederek çözecekler. Halbuki SGK'nın bir yıllık cirosunun %2'si bile değil belediyelerin borçları. Ayıptır. Kaldı ki bunların her birisi Türkiye'de, tekrar ifade edelim, bu borç bütün belediyelerin borçları, CHP'li belediyelerin de değil yani, istatistiğe baktığınızda bunun içinde bütün partiler var. Ama hep söylüyorum, böyle davranırsanız sizin Türkiye'de belediyeniz bile kalmayacak. Yönetecek belediyenin bu millet size yetki vermeyecek böyle davrandığınız sürece. Ben AK Partili, erdemli, elbette ki ahlaklı, elbette ki vicdanı çalışan, adalet terazisini ruhunda taşıyan birçok belediye başkanımızın dahi diliyle söyleyemese de içinden bütün bu tutum ve davranışları kınadıklarını hissedebiliyorum. Kınıyorlar bunları. Yani bize düşmanlık mı yapıyorsunuz, iyilik mi yapıyorsunuz diye belediye başkanlarının içinden kınadıklarını biliyorum. Öyle 3-4 tanesi bana saldırıyor Türkiye'nin muhtelifi. Onlar görevli memur. Onlara veriyorlar metinleri, Ekrem'e böyle hakaret et, Ekrem'e böyle zannediyorlar ki hakaretlerine cevap vereceğim. Muhatap bile almam. Muhatap bile almam, yok kabul ederim. Çünkü sözleri değil. O kadar da masumiyet çerçevesinde onları oturturum yani. Sözleri değil. Üzülürüm onlara, acılırım onlara. Bir günde böyle acınacak halleriyle sırtlarını okşayarak onlara iyi ruhumu geçirmek için uğraşırım. Ne yapayım? Başka ne yapayım?
Olsun. Onlar bizi değil aslında vatandaşlarımızı cezalandırmaya devam ediyorlar ama biz her şeye rağmen hizmet üretmeye devam edeceğiz. Engellere takılmayacağız, işimizi yapacağız.